Merhaba hanımlar, yaz mevsimi yaklaşmaya başladı. Bizler de sizlere birbirinden güzel elbiseler getirmeye devam ediyoruz. Yine böyle mini mini çiçekleri olan çok cici bir elbiseyle geldim. Alta doğru böyle salaş bol, içinde kumaş astarı var. Dışı e, incecik şifon kumaştır. Terletme yakma yapmaz. Şöyle yakından da göstereyim desenimizi. Yakasında şöyle güzel bir e, fular detayımız var. Kol manşetlerimiz bu şekilde lastikli. İki renk seçeneğimiz var. Kiremit ve üzerimdeki e, yeşil rengimiz indigo renk de denilebilir. Indigo ve yeşil çiçekleri var. Şöyle yakından göstereyim. Bir iki beden şeklinde, üzerimdeki bir bedende şu şekilde salaş bir model otuz altı, kırk dört, kırk altıya kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizleri.
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you. I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you. I can't see.